Hey yengeçler, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Yengeçler bir alemsiniz, yemin ederim. Kayıp dünyanın insanları. Herhalde sizden hiç yorum almıyorum ben. Ya da unutuyor muyum bilmiyorum ama izliyorsunuz da fena da değil ama yorum yok. Vardır bir bildiğiniz. Bilemem. Yengeçleri ben çok az anlarım. Yani anlayabilemem. <laughs> Anlayabilemem. Anlamakta zorlandığım bir burç grubu ama sezgilerine diyecek bir şey yok. İçsellikleri, sezgileri, evet sezgileri kuvvetli. Ne bileyim, anaçlıkları, korumacılıkları böyle. Yani her burcun tabii ki yani olumlu ve olumsuz özellikleri var. Yani şimdi yüzünüze karşı söyleyelim, <laughs> alınmayın. Aslanlara neler neler diyorum. Oho, koçlara, başaklara, boğalara, başka oğlaklar. Oğlaklar kendilerine yapıyorlar ne yapıyorlarsa. <laughs> Haydi bakalım. Düştü vallahi, yapacak bir şey yok. Unuttum vallahi ne diyeceğimi. Ne yapıyorduk? Bu haftalık açılım. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart da sizin kendi enerjiniz. Ek deste kullanacağım. Genel açılım bütün yengeçler için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Seni ben tararararım. Sizin kartınız ay kartı, kartlar görünüyor mu? Bir kontrol edeyim. Bu görünmüyor. Şöyle yapacağım bir saniye. Şimdi nasıl? Evet, ay kartında görüyorsunuz. Yengeçler yakın geçmiş tılsım ikilisi, budala kupa üçlüsü, şu anki durum değnek dokuzlusu, kılıç yedilisi, kupa altılısı. Sizin kendi enerjinizde denge, tılsım prensi, tılsım kraliçesi. Taze enerjiler, başlangıçlar var, kutlamalar, geriye dönüşler, buluşmalar. Ama belirsizlikler de hakim. Şimdi yakın geçmişinizde kararsız kaldınız. Yapayım mı yapmayayım mı? Gideyim mi gitmeyeyim mi? Buluşayım mı buluşmayayım mı? Bir araya geleyim mi gelmeyeyim mi? Uzun süre düşündükten sonra risk alarak bir araya gelmeniz söz konusu birileriyle ya da biriyle. Sonra orada ne oldu ne bitti bilinmez. Ek desteğe bakacağız. Bir şekilde geriye çekilip ya bir dur bakalım. Öyle ya, yani ben geçmişten bir şeyler getiriyorum. Az zedelenmedim. Bir savunma mekanizmamı tekrar bir toparlayayım, bir bakayım göz ucuyla ne oluyor ne bitiyor. Tedbirlisiniz. Şuradaki enerjiye karşı kimse, kimlerse bunlar. Şimdi şuradaki ikilem, şu kart, şu kart bana diyor ki bir birleşme var. Yani birileriyle bir ilişki yaşadınız, bir Duygusal ya da bilmiyorum iş ilişkisi, her şey olabilir ama genelde aşk üzerinden gidiyoruz. Bir şeyler yaşandı, başlandı, başlanmadı, bir tereddütünüz var ama bir araya gelme söz konusu. Kontrolcüsünüz. Bakacağız ne olup bittiğine. Sizin kendi enerjinizi denge, iç huzurunuzu korumak en önemli misyonunuz. Başlayacaksanız da bir şeylere ben yavaştan başlarım diyorsunuz. Devamı gelecekse de tılsım kraliçesi gibi gelsin diyorsunuz. Beklentiniz stabil bir ilişki, bir enerji. Şimdi gelin ek desteğiyle ne olup bittiğine bakalım. Desteleri bugün çok karıştırmayacağım çünkü sağ kolumda hafif bir ağrı var. Sinirsel, bilgisayar başında kalmaktan, yazmaktan artık kollar da parmaklar da dayanamıyor. Bir de tabii bunlar da yani her hafta 12 tane video çekiyoruz. Bir tane uzun video. Bakalım nereye kadar giderse. Tılsım ikilisi sizin kartınız yine savaş arabası, kupa beşlisi ve kupa yedilisi yengeçler. Şimdi tılsım ikilisiyle dedim ya ben karar veremiyorsunuz. Yapayım mı yapmayayım mı? Bir tarafınız aslında evet yapsan ne olur? Kontrolünü eline aldıktan sonra senin aslında yapamayacağın, altından kalkamayacağın bir şey yok. Ama bir tarafınız hani dedim ya geçmişte yaşanılan şeylerin getirdiği bir korku var. Gardınızı aldınız. Kupa beşlisi hayal kırıklığı yaşandığını bize söylüyor. Bundan mütevellit de budala pozisyonuna geçmeden önce, risk almadan önce düşünüp taşınma moduna giriyorsunuz ama kafanız oldukça karışık. Gelelim şimdi budala kartına. Değnek prensi, kupa kralı, kılıç şövalyesi. Hızlı şekilde risk aldığınızı ben düşünüyorum. Çünkü kupa kralı var işin ucunda. Ya da o sizin enerjinizse duygularınızı daha fazla kendinize saklayamıyorsunuz, paylaşmak istiyorsunuz. Ama dikkatimi çeken orada yine bir şey manzara çıktı. Kralın altından prens geldi. Sizin kendi enerjiniz de prens ve kraliçe enerjisiydi ya. Bunlar şeydir, uzak enerji, yani uzak enerji demeyeyim de mayaları bir olabilse de burada mevzu olgunluk. Yani bu da içinizdeki çatışmayı aslında gösteriyor olabilir. Bir tarafınız çok güçlü şekilde gitmek isterken bir tarafınız da daha yavaş, daha acemi, daha küçük adımlarla gitmek istiyor gibi. Kupa üçlüsüne bakalım kiminle bir araya geldiğinize dair belki ipucu olur. Kılıçası, kılıç ikilisi, tılsım sekizlisi. Maalesef hiçbir ipucu yok o kişi hakkında.
Ama tekrar Tılsım ikilisiyle beraber kılıç ikilisinin gelmesi düşünme sürenizin, pasif enerjinizin devrede olduğunu söylüyor. Yani bir hayli zaman ayırarak ne olup biteceğine karar verme süreci geçirmişsiniz. Ben kılıç şövalyesinden sonra kılıç asını kararın verildiği ana yoruyorum. Tılsım sekizlisi şunu der. Henüz olmadı, olgunlaşmadı. Daha çalışılması lazım. Ya karşı tarafla bir araya gelmenizin ön şartı olarak bir şeyler ortaya koydunuz ya da siz kendinizde daha halledemediğiniz süreçlerinizin olduğunu fark ederek zaman istediniz ve buradaki değnek dokuzlusu enerjisine geldiniz. Azize kartı, değnek ası kartı, Tılsım Prensi, kendi enerjiniz burada. Demek ki burası sizsiniz. İçinize dönüp cevabını bulamadığınız soruları içinizle konuşarak, sezgilerinize danışarak aslında bulmaya çalışıyorsunuz. Çünkü aksiyona geçmek isteği var. Orada değnek prensi çıktı. Şimdi burada değnek ası çıktı. Bunlar hep başlangıç kartlarıdır. Şimdi bakalım kılıç yedilisiyle oradaki o tekinsizlik, o güvensizlik neden? Değnek üçlüsü, yıkılan kule, kupa prensi. Burada korkulan şey beklentilerinizin karşılanamayacağı. Ben bu kadar bekledim. Ya bu beni benden alırsa, yani korkularım başıma gelirse, ya korktuğum gerçekleşirse, aşk yerine yıkımla karşılaşırsam enerjisi bu. Geliyorum şimdi kupa altılısına. Tılsım beşlisi, ölüm kartı, kupa onlusu kartı. İyi haber sizin açınızdan. Bence bir araya gelmeye karar verdiniz. Ölüm kartını ben tılsım beşlisi enerjisinin üzerinde onu bitirdiğiniz enerji olarak yorumlayacağım. Artık gereken transformasyonunuzu tamamladığınızı en azından düşünüyorsunuz ve kupa onlusu tam da bir su grubunun isteyebileceği enerji. Birliktelik, aile ama duygusal tatminin yaşandığı bir aile. Orada kupa üçlüsüyle bir araya gelme, gelmeme, daha yolumuz var dediniz ama şu anki enerjide sanki bir araya gelindiği gözüme çarpıyor. İkinci bir şans verilebilir. Temperance denge kartına bakıyorum. Tılsım şövalyesi, kılıç yedilisi, kılıç kralı. Bu sefer deceptive olacak, kendini kandıracak taraf sizsiniz. Dikkat edin bu enerjiye. Şimdi ayağınızı yaş tahtaya basmak istemiyorsunuz. Stabil enerji sizi duygusal anlamda doyuma götürecek bir ilişki. Herkesin beklentisi bu. Sadece yengeçlerin, balıkların ya da aslanların beklentisi değil. Ama siz burada mantığınızı devreye koyarken Kılıç Kralı enerjisine birden saplanırsanız çok yüksek bir enerjidir o. Biraz poker face'tir. Soğuk tarafını gösterir. Duygularıyla bağını keser. Bir yengecin duygularıyla bağını kesmesi demek kılıç yedilisi enerjisini doğurur. Kendi kendinizi kandırırsınız. Bir yerlerde içinizdeki öz enerjinizi aslında yitirirsiniz. Tılsım Prensine bakalım. İki kere çıktı.
Dünya, İmparator, Tılsım Altılısı. Ben prens enerjisinden seviye atlamaya hazır olduğunuzu düşünüyorum. Hani dedim ya, yavaş ufak adımlarla başlamayı anlatan bir sürü şey çıktı. Tılsım Prensi, Değnek Prensi, Kupa Prensi. Birdenbire o Tılsım Prensi İmparator enerjisine çıktı ki o kontrol bende, ben neyi nasıl yaptığımı biliyorum diyor. Yani ilişkilere bakış açınızda bir acemiliğiniz varsa onun üzerine perdeyi çektiniz. Artık kapandı. Ben artık daha olgun davranacağım. Sizin olgunluktan anladığınız da burada eşit şekilde alıp vermek. Yani ben artık hep veren taraf olmak istemiyorum. Biz ilişkilerde kazandığımız tecrübeyle aslında bunu öğreniriz. Yani niye hep ben veren taraf oluyorum? Başta dedim ya, yengeçlerin anaçlığı, korumacılığı. Büyük ihtimalle burada bir tecrübe kazandınız ve İmparator kartıyla bunu ilan ediyorsunuz. Tılsım Kraliçesi'ne bakıyorum. Değnek sekizlisi, kılıç üçlüsü, kupa sekizlisi. Tılsım Kraliçesi'nin üzerine değnek sekizlisinin çıkması içinizdeki o anaçlığı, evet, artık istediğiniz gibi yönlendirdiğinizi, İmparatorla beraber kontrolü elinize almıştınız ya, içinizi de ihmal etmeden aslında öngörülerinizi de harekete geçirerek artık sizin için hayal kırıklığı, acı veren, duygusal anlamda size hizmet etmeyen ne varsa geride bırakmaya ve gelecekte de tekrar etmemeye hazırsınız. Bu güzel, güzel bir gelişim. Ay kartına bakıp bitiriyorum yengeçler. Kupa dokuzlusu, kılıç prensi, kupa üçlüsü. Nefis bir bitiş oldu bence. Bütün prens kartlarını aldığınız acemi enerjiler. Ben acemi enerjilerden artık gereken dersi çıkarıp bir üst seviyeye atladığınıza yoracağım bunu. Kupa üçlüsü tekrar bas bas bağırıyor. Kimse o şanslı kişi, evet, onunla bir araya gelinmesi var. Ve size inanılmaz şekilde de duygusal doyum veriyor. Bu da açık. Yani korkularınızın üzerine artık galiba en azından bu haftalık örtmüşe benziyorsunuz. O işten çıkmışa benziyorsunuz. Benden bu kadar yengeçler. Yorum bırakın olur mu? Sizin için bir anlam ifade ettiyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sevgiler. Bay bay.